Merhabalar, Finans ve Borsa kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda borsa ile ilgili yatırım ve hisse senetleri ile ilgili hiç bilgisi olmayanlardan aslında uzun sürelerdir borsa içerisinde olup yatırım yapan, hisse senedi alım satımı yapanlara kadar hitap ediyor olacaktır. Bu konularla ilgili hiç bilgisi olmayanlara bir temel taşı olup genel bir bilgilendirme verirken videonun ilerleyen kısımlarında konular detaylandırılacak ve borsada uzun sürelerdir yatırım yapanların bile bilmediği bilgiler verilecektir. Bu yüzden sizlerden ricamız videoyu sonuna kadar ve atlamadan izlemeniz ki arada verdiğimiz ve sizin gerçekten bilmediğiniz bilgileri edinmeniz ve bizim sizlere yararlı olmamız. Tabii ki bunun sonucunda videomuzu beğenip kanalımıza abone olup aynı zamanda bize yapıcı yorumlar yaparsanız çok teşekkür ederim. Videoya geçmeden önce şunu belirteyim ki bu işte hem uzun sürelerdir tecrübe sahibiyim, uzun sürelerdir yatırım yapıyor ve ekonomi, hisse senetleri, finans, borsa üzerine iyi tecrübelerim var. Hem de bu işin derslerini alıyorum, aldım ve almaya da devam edeceğim. Hem okul üzerinden derslerini aldım ve almaya devam ediyorum. Hem birçok eğitime katıldım ve katılmaya devam edeceğim. Hem de yabancı kaynaklar üzerinden sürekli olarak literatürü takip ediyor, kendimi geliştiriyor ve ek bilgiler öğreniyorum. Bunlar gerçekten ciddi ücretler ve ciddi zaman sonucunda kazanılmış bilgilerdir. Ben sizlere bunları burada ücretsiz şekilde sunacağım ve bu iş ile ilgili ciddi bilgim olduğunu sizlere söylemek istiyorum. Burada gördüğünüz gibi bin üç yüz yetmiş iki sayfalık bir kitaptır bu. Investment Valuation and Damodaran diye bir kitaptır. İsterseniz bunun linkini koyabilirim, size yükleyebilirim. Aşağıdan inceleyebilirsiniz. Gerçekten bu işi öğrenmek isteyenler için. Aynı zamanda bizlere destek olup yapıcı yorumlar yaparsanız bunların tamamını, bu ve bundan çok daha kaliteli, yüksek ücretler ve zamanlar karşılığında alınmış bilgileri size ücretsiz sunabiliriz. Bu bin üç yüz yetmiş iki sayfalık bir kitaptır. İsterseniz linkini aşağıda eklerim. Şimdi konumuza geçelim. Öncelikle borsa nedir? Öncelikle şöyle başlayalım. Borsa sadece Türkiye'de yoktur. Borsa tüm dünya ülkelerinde vardır. Her ülkenin kendi belirlediği ismiyle bir borsası vardır. Örneğin bizimkisi BIST'tir. Borsa İstanbul diye geçer. Bunları denetleyen kuruluşlar olur. Bizi denetleyen kuruluş S P K yani Sermaye Piyasası Kurulları'dır. Bizler bu yüzden hisse incelediğimiz videoların öncesinde yatırım tavsiyesi değildir diyoruz. Çünkü S P K'ya göre spekülasyon yapmak ve kitleleri yanlış algıyla yönetmek suçtur. Borsa içlerinde yatırım yapabileceğimiz şirketleri bulunduran bir sistemdir. Bizler borsaya giriş yapıp dilediğimiz şirkete ortak olma hakkına sahibiz. Tabii ki her hissenin bir fiyatı vardır. Bu fiyatı ödediğimiz sürece istediğimiz şirkete ortak olabiliriz. Ortak olabileceğimiz şirketleri burada görebiliriz. Burada BIST yüz kağıtları bulunuyor. BIST yüz ne demektir? BIST otuz ne demektir? Bunları sıkça duymuş olabilirsiniz. Hızlıca özetleyelim. BIST yüz Türkiye'nin en güçlü yüz kağıdı. BIST otuz ise Türkiye'nin en güçlü otuz kağıdıdır. Güç ne demektir? Hacimleri büyük kağıtlar demektir. Burada da BIST yüzün grafiği bulunuyordur. BIST yüz yani yüz şirketin fiyatlarının toplamının grafiğidir bu. Fiyatların toplamının düşüşü ve toplamının yükselişlerini belirtir. Peki hisse nedir? Hisse senedinin ne olduğuna şimdi bakalım. Ben burada Ereğli Demir Çelik hissesini seçtim. Bunun üzerinden bir anlatım gerçekleştireceğim. Hisse senedi şudur. Öncelikle firmaların neden hisse senedi çıkarttığını inceleyelim. Firmalar şu yüzden hisse senedi çıkartırlar. Nakit ihtiyaçlarını karşılamak için. Bir şirket büyümeye, gelişmeye ve yatırım yapmaya başlayacaktır. Fakat elinde nakit yok. Bunu gidip bankalar üzerinden kredi çekerse bu borcu faizle öder ve kendini zor duruma sokmuş olur. Fakat eğer şirket hisse çıkartıp bunların satışını yaparsa eline para geçmiş olur. Bunu nasıl yapar? Şirketinin belli bir kısmını halka ve bireysel kişilere satmaya başlar belli bir fiyat üzerinden. Bu gelen parayı ise sermayesine ekler ve yatırımlarını rahatça ve faizsiz bir şekilde yapmış olur. Peki kişiler neden hisse senedi alır? Bu büyük, yüksek kar getiren, hacimli, güvenilir şirketlere ortak olmak için hisse senedi alırlar. Örneğin Ereğli Demir Çelik hissesi üç bin beş yüz pardon üç buçuk milyar hisseden oluşuyordur. Fiyatları, hacimleri, yıllık değişimi, elli iki haftalık değişimi, piyasa değeri, fiyat gelir oranı, gelirleri, hisse başına kazançları, temettü miktarları burada yazıyordur. Hisse senedinin kaba taslak bilgisidir bu. Bunları inceleyip çok iyi analizler sonucunda alım yapacağız. Eğer bizlere abone olup takipte kalmaya devam ederseniz bunların hem Türkçe literatürde hem İngilizce literatürde nasıl işlendiğini sizlere anlatacağım ve gerçekten çok iyi yatırımlar yapmış olacaksınız. Hisse senedinin ne olduğunu öğrendiğimize göre şimdi gelin nasıl alınıp satılacağını görelim. Hisse iki şekilde alınıp satılıyor. Birincisi aracı kurumlar üzerinden, ikincisi ise bankalar üzerinden. Aracı kurumların aracı kurumlar daha yüksek risk fakat daha düşük komisyon teşkil ederken bankalar daha yüksek komisyon fakat daha az risk oluştururlar. Bir aracı kurum on binde ortalama üç, beş, yedi komisyon alırken bir banka binde bir yetmiş beş, bir altmış, bir elli yani on binde on yedi buçuk, on altı, on beşleri görürken komisyon oranları aracı kurumlarda çok daha düşüktür. Fakat dediğimiz gibi aracı kurumların güvenilirliği ve riskleri daha azdır. Yani eğer siz hisse senedi almak istiyorsanız ya bankanızdan ya da bir aracı kurumdan hesap açtırıp ardından o hesaba para havale edip istediğiniz hisseyi istediğiniz fiyattan satın alabilirsiniz. Peki neye göre satın almalıyım? Neye göre satmalıyım? Önceden fiyatlanma olayı nedir? Fiyatlar neye göre belirlenir? Aslında şirket alırken şirketin o anki durumu kadar gelecekte olabileceği beklenen durumunu da satın almış oluyorsunuz. Örneğin tekrar buraya dönelim. Migros. Siz Migros'un aslında satın alırken şu anki durumunu aldığınız kadar piyasa şirketin beş sene sonraki durumunu, üç sene sonraki durumunu da fiyatlar. Örneğin korona krizi çıktığı zaman marketler yükselişe geçti. Neden?
O an marketler iyi değildi. Fakat krizde en çok iş yapacak şirketlerin marketler olduğunu bilenler şirketlere talep çoğalttılar. Yani daha fazla şirket almak istediler. Şirketin hisselerini elinde bulunduranlar ise şirketlerin büyüyeceğini bildiği için satmak istemediler. Talep arttı ve arz azaldığı için fiyatlar yukarı yönlü hareket etti. Almak isteyenler bu şirketin bir hissesine normalden daha fazla bir fiyat ödemiş oldular. Yani alırken şu anki değeri kadar gelecekte olabileceği değerde hesaplanıyor. Özetle şirketlerin şu anki durumunu satın alırken aynı zamanda gelecekteki durumlarını da satın alıyoruz. Peki gelecekteki durumlarla ilgili önceden bilgi öğrensek ne olur? Evet, aslında sır burada yatıyor. Siz bir şirketin üç yıl, beş yıl sonraki karını ve durumunu bilebilirseniz veya tahmin edebilirseniz veya öğrenebilirseniz aslında en doğru uzun vadeli yatırım yapmış olur ve çok yüksek karlar elde etmiş olursunuz. Gelin bir sonraki konuda nasıl şirketlerin geleceğini öğreneceğimizi öğrenelim. Buna geçmeden önce hisse aldığımızdaki haklarımızdan bahsedelim. Hisse aldığımızda basitçe ortak olunan şirketlerin kar payına ortak olma hakkına sahibiz. Oy kullanma hakkına sahibiz, rüçhan hakkına sahibiz, bilgi alma hakkına sahibiz ve şirket yönetimine katılma hakkına sahibiz. Rüçhan hakkının ne demek olduğunu bilmiyor olabilirsiniz. Kar payının ne demek olduğunu bilmiyor olabilirsiniz. Hepsine bu videoda girersem video çok uzayacağı için ve bunların aslında çok detaylı konular olduğu için kanalımızı takip alıp videolarımız içerisinden izleyebilirsiniz. Bizim burada bir önceki konunun cevabını vermemiz için takılmamız gereken bir nokta var. O da bilgi alma hakkı, şirket yönetimine katılma hakkı ve oy kullanma hakkıdır. Başlayalım. Oy kullanma hakkı nedir? Şirketler senede bir kez yönetim kurulu toplantısı yaparlar. Ve sizler şirketin ortağı olduğunuz için bu toplantıya gidebilirsiniz. Ve oy kullanabilirsiniz tabii ki hisseniz ölçüsünde. Fakat bu toplantıya gidebilip oy kullanabilirsiniz. Burayı tekrar söyledim, unutmayalım, geri döneceğiz. Bilgi alma hakkına sahipsiniz. Nedir bu bilgi alma hakkı? Yine Ereğli hissesi üzerinden gidiyoruz. Ereğli Demir Çelik hissesine gelip ana sayfadan yatırımcı ilişkilerine tıklarsanız burada rapor ve sunumlar size ara dönem faaliyet raporlarından finansal tablolara, sunumlardan göstergelere kadar. Hisse senedi verilerine, duyuru ve açıklamalara bakın, son dakika duyurularına, ki bu duyuruları erken görürsek bu da bizim için aslında bir ileriye dönük bildirim olmuş olur. Yıllık faaliyet raporlarına ve en önemlisi ise burada genel kurul toplantılarından yönetim kurulu başkanı mesajına, sıkça sorulan sorulardan iletişime kadar her şeye ulaşabilirsiniz. Bakın burada genel kurul ilanı, bakın burada yönetim kurulu başkanı mesajı, burada sıkça sorulan sorularımız, en önemli kısım ise burada iletişim kısmı var. Peki iletişim kısmından biz ne yapabiliriz? Sizler aslında yatırımcısı, yani şirketin bir ortağı olduğunuz için buradaki mail adresine ve telefon numarası üzerinden onlara ulaşıp dilediğiniz soruları sorabilirsiniz. Şirket de size Bu soruların cevabını verme zorunluluğuna sahiptir. Ta ki şirketin özel kurallarını ihlal etmediğimiz sürece. Örneğin biz diyebiliriz ki yönetim maliyetleri ben finansal tabloları incelediğimde çok yüksekti. Bu neden böyle ve azaltmayı düşünüyor musunuz? Azaltma için nasıl bir politika izlemeyi düşünüyorsunuz diyebiliriz. Kar payını dağıtmamışsınız ve sermaye eklemişsiniz. Peki bu sermayeyle ne yapacaksınız? Nasıl yatırımlar yapacaksınız? Geçen seneye göre yüzde otuz daha az kar ettiniz. Peki bir sonraki sene daha çok kar etmek için ne gibi çalışmalarınız, ne gibi yatırımlarınız var gibi soruların hepsini sorabiliriz. Bu da yatırımcı ilişkilerinden aldığımız ön tiyomuz olabilir. Şimdi size geri dönmemiz gereken bir konu olduğunu söylemiştim. Oy kullanma hakkı. Bu biraz da artık borsanın ileri seviyelerini bilen insanlar için. Oy kullanma hakkı nedir? Gidip oy kullandığımızda kimlerle birlikte oluruz? Aslında tiyo burada. Gidip oy kullandığımız zaman ve tanışmak istediğimiz zaman yanımızda duranlar şirketin büyük ortakları ve orta ölçekli ortakları oluyor her zaman. Biz onlarla aramızı iyi tutup iyi derecede sohbet ettiğimiz, onlarla iyi anlaştığımız sürece şirketin geleceğiyle ilgili çok çok iyi bilgiler, briefingler almış oluruz. Bir şirkete yeni bir iş gelecekse ilk önce kimin haberi olur? Patronların ve büyük ortakların. Bu soru bir sonraki konu olan biz bu bilgileri nasıl, nereden ve nasıl diğerlerinden erken öğrenebiliriz sorusunun aslında cevabı oldu. Bu işte çok net bir şey vardır. Hisse senedi almada, borsaya girmede ve yatırım yapmada. Eğer bu işin eğitimini almadıysanız, bu işle ilgili çalışmalar yapıp bilgiler edinmiyorsanız, örneğin buradaki bin üç yüz yetmiş sayfayı okumak ya da bunları anlatan Finans ve Borsa kanalına abone olup her videosunu izleyip takibe almak yerine siz gidip dışarıdan tiyo alıyorsanız, bir arkadaşınızın önerdiği hisseyi alıyorsanız, bir yerden duyduğunuz, bir YouTube videosunda duyduğunuz, bir haberde duyduğunuz hisseyi satın alıyorsanız bu iş kumar oynamaktan farksız oluyor. Kumar oynamaktan tek farkı BIST yüzdeki büyük şirketler kapanmayacağı için paranızın tamamını kaybetmezsiniz. Sadece yarıya veya dörtte bire düşürmüş olabilirsiniz. Tabii ki tiyo verenler sizden de aslında faydalanmak istediği için size bu BIST yüzdeki değil, bilinmedik, adı sanı duyulmamış kağıtlar verip o kağıtları batırıp çıkartıp aslında sizin üzerinizden para kazanacaklar. O yüzden sizlerden kendiniz için ricam kanalımıza abone olup eğitimlerimizi mutlaka takip edin. Çünkü çok güzel eğitimler gelecek. Bu bin üç yüz yetmiş iki sayfanın üzerine onlarca farklı kitaptan edindiğimiz, onlarca farklı seminer, kurs ve webinarlardan elde ettiğimiz, ayrıca okulda birebir eğitimini aldığımız, yani dememiz o ki eğitimini bilmeden hele hele tiyolarla alım yaptığımız zaman bu işin kumardan bir farkı kalmamış olur. Peki ben nasıl para kazanırım borsa üzerinden? Aslında borsa üzerinden para kazanmanın üç temeli vardır. Değer yatırımı artı, temettü artı, halka arzlardır. Peki bunlar nedir? Detaylı şekilde anlatalım mı? Tabii ki anlatalım. Fakat bu video içerisinde maalesef zamanımız yetmeyeceğinden Başka bir sonraki eğitim videomuzda bundan bahsedelim. Bu üç temele aslında hakim olanlar borsa üzerinden ciddi gelirler elde ediyor. Peki ben gerçekten iyi biliyorum, kısa vadeciyim, ne yapmam lazım? O zaman çok doğru, çok iyi bir teknik analiz bilgisi, orta düzeyde de bir temel analiz bilgisi biliyor olmanız lazım. Teknik analiz serimize başlayacağız ve teknik analiz eğitimleri çekeceğiz. Bunun için şimdiden kanala abone olabilirsiniz. Peki bir sorum daha olacak. Şirket batarsa borcu bana mı gelir? Benim payıma düşen bir borç olur mu? Hayır. Şirketlerin borçları şirketler batarsa şirketlerle birlikte silinir. Bu yüzden size herhangi bir borç gelmez. Hızlıca otuz saniyede özetleyecek olursak. Borsa şirketlerden oluşan bir sistemdir. Şirketler size ortak olabilmeniz için hisse senetleri çıkartırlar. Siz ortak olmak ve bu hisse senetlerine sahip olabilmek için aracı kurumlar üzerinden satın alabilirsiniz. Şirketlerin değerlerinin artması aslında gelecekteki durumlarına, gelecekte ne hale geleceklerine bağlıdır. Biz gelecekle ilgili fikirler edinmek ve bilgiler edinebilmek için yatırımcı ilişkilerine ve orta veya büyük ölçekteki yatırımcılarıyla iletişime geçmemiz, Google üzerindeki haberleri çok iyi tarayıp analiz edebilmemiz gerekiyor. Hisse aldığımızdaki haklarımızdan bahsettik. Kazanmak için ne yapmamız lazım? T I O'dan uzak durup eğitim almamız gerektiğinden bahsettik. Aynı zamanda değer, temettü artı halka arzların ne kadar önemli olduğundan bahsettik. Kısa vadeciler için teknik analizin çok iyi, orta düzeyde de temel analiz bilinmesinden, şirket batarsa da borcunun bize gelip gelmeyeceğinden bahsettik. Bu bilgileri henüz nereden edineceğinizi bile bilmiyor olabilirsiniz. Fakat finansal tabloların açıklandığı ücretsiz sunum yapan siteler, aynı zamanda yatırımcı ilişkileri, aynı zamanda başka bir, e, bilgileri eksiksiz paylaşan siteler bulunuyor. Bunları da önümüzdeki eğitimlerde sizlere bizzat vereceğiz, bizzat sunacağız. Lütfen bizlere takipte kalıp yapıcı eleştirilerinizi yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Şimdilik görüşmek üzere.